Yenge hanım, kendinizi tanıtır mısınız? İsim soyadı.
Ben kırk beş yaşındayım.
Hı.
İsmim Gülen. Üç çocuk annesiyim.
Hı.
Ahşap işleriyle, el sanatlarıyla uğraşıyorum.
Hı hı. Evet.
on beş yıldan beri son çocuğumda altıncı ayında kulaklarım kayboldu. İşitme şeyi.
Doktorlar ne dedi?
Vallahi kireçlenme dediler. Hiçbir şey tedavisi yok dediler. Cihaz kullanacaksın dediler.
Hı. Bir gösterir misiniz kullandığınız cihazı?
Aa, evet.
Şu anda kullanıyorsunuz cihazı.
Evet, iki kulağımda da var.
Tamam. Yani bu One More'u ne zamandır kullanıyorsunuz?
on beş senedir.
Yok, Vambur değil.
One More. One More'u. Bu bantı.
Bantı değil, bantı.
Ha, bantı dün taktım.
Bantı. Dün taktınız.
Dün taktım ve taktım.
Evet.
on beş dakika geçti geçmedi. Cihazımda rahat duyamıyordum. Ee, tek cihazda duyuyorum. Ondan sonra algılamalarım çok güzel. Arkadan duymuyordum. Arkadan duyuyorum. Ne bileyim yani çok yüzde yüz.
Ne kadar fark etti? Çok. Yüzde yüz fark etti.
Yüzde yüz fark etti.
Ha, başka bant kullandınız mı?
Daha ilk, bugün ikinci günüm.
Hangi bandı kullandınız?
Ana bant.
Ana bant. Painless yani.
Ana bant. Aynen ana bantı kullandı.
Ha.
Ayrıyetten boyun fıtığınız vardı değil mi?
Evet.
Onu da döndüremiyor.
Rahat hareketler edemiyordum mesela.
Boyun. Onu kullan, bir gösterebilir misiniz?
Şöyle.
Ha, bu boyun fıtığı için değil mi?
Evet.
Tamam. Peki kürek şeyine, sağ kürek kemiğine de koydunuz mu?
Evet, orada da var. Orada da, evet, orada da var.
Sağ kürek kemiği, boyun ve kulak altına
Orada
İki kulak arkası şey.
koydunuz.
koyduk ve hocam boynu böyle yapabilir.